Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, asr-ı saadette bir genç İslam dini için elinden geleni yapmak istiyordu ve canını bu uğurda feda etmek istiyordu. Kendince bir karar aldı. Anne babası razı olmasa da Medine'ye gidecek, Peygamber Efendimiz'e biat edecek, ona hizmet edecek. Bu genç aldığı kararı uygulamak için anne ve babasını gözü yaşlı bir halde geride bırakarak uzun bir yolculuğun ardından Medine'ye geldi. Heyecanla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardı. Peygamberimize iman ettiğini söyleyerek canını İslam yoluna adadığını bildirdi. Bu genç yaptığı işin çok güzel olduğunu düşünüyor, kendisiyle gurur duyuyordu. Hatta bu düşüncesinden dolayı Peygamberimizin takdirine mazhar olacağını düşünüyor. İşte böyle bir ruh halinde gencin dilinden şu sözler döküldü. Ya Resulallah, anne babamı ardımdan ağlar bırakarak sana geldim. Anne ve babasının gönlüne hüzün katan ve onları gözü yaşlı bırakan bu gence Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizce ne demiştir? Onların yanına geri dön ve ikisini de nasıl ağlattıysan öyle güldür. Evet, İslam dini budur kardeşlerim. Anne ve babanın gönlünü hoş etmeyi emreder. Anne babanın rızasını alan Allah'ın rızasını almıştır der Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Anne babanın rızasını alamayan Allah'ın da öfkesini almıştır der Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için anne ve babamıza iyilik edelim, hal hatırlarını sürekli soralım, onların gönlünü hoş edelim ve onlar yanımızda iseler onların bakımında hiçbir ihmalkarlık yapmayalım. Onlara öf bile demeyelim çünkü bu Rabbimizin emridir. Rabbim onlara hayırlı ömürler versin. Vefat edenlere de Rabbim rahmetiyle muamele buyursun. Lillahi Teala'l Fatiha.